Merhaba çocuklar. Dalımdan az evvel koparıldım. Taptazeyim. Üstelik çok enerjiyim. Yerimde duramıyor, zıp zıp zıplamak istiyorum. Kim bilir kimlerin nasibiyim. E fakat durun durun. Beni hemen yemeyin. Evvela açın kulaklarınızı da söyleyeceklerimi dinleyin. <laughs> Kısaca kendimden bahsedecek olursam şunları dile getirebilirim. Tadımın güzelliğiyle dillere destanım. Hem temizim hem helalim hem de faydalı bir besinim. Narin bir yapıya sahibim. Beni mevsiminde taze olarak da yiyebilirsiniz, kurutulmuş olarak da. Genellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde yetişirim. Aydın ili denince akla ilk ben gelirim. <laughs> Faydalarım saymakla bitmez. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, on beş, on sekiz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz iki, kırk bir. Oh! Ya ben sayı saymayacaktım ki faydalarımı söyleyecektim. Ha! Tamam tamam başlıyorum. Şimdi size onların birkaçını sıralayayım. Hastalıklara karşı kuvvet bulmanıza yardımcı olurum. Çünkü şifa kaynağıyım. Yapımdaki tabii şeker yiyenlere enerji verir. Sağlığınız için gerekli olan A, B ve C vitaminlerini sürekli içimde bulundururum. İçerdiğim kalsiyumla da kemik gelişiminizi hızlandırarak büyümenize katkı sağlarım. Benimle çok lezzetli tatlılar ve reçeller yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Ha? Evet evet, paketli gıdalar tüketmek yerine bunları tercih edebilirsiniz. Böylece hem sağlıklı beslenmiş hem de Allah'ın verdiği emaneti korumuş olursunuz. <laughs> Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Enerjimle vücudunuza canlılık, neşenize neşe katarım. <laughs> Siz de benim gibi fıkır fıkır yerinizde duramaz olursanız hiç şaşırmayın. <laughs> Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem helalinden ye ki duaların kabul olsun buyurmuştur. Helal olan her lokma gibi ben de vücudunuza girdiğim andan itibaren güzelce zikretmenize, kalben uyanmanıza ve samimi dualar edebilmenize yardımcı olurum. <laughs> Şunu da sakın unutmayın. Marifet ne bende ne de arkadaşlarımda. Kudret yalnızca yüceler yücesi Rabbimizin. O beni yaratmasa nimet olabilir miydim? Hem siz insanlara şifa olduğumdan hem de Tin suresinde methedildiğimden sürur içindeyim. Ne olduğumu merak ettiniz değil mi? Tamam tamam hemen söylüyorum. İncirim ben, incirim. <laughs> Arapça söylenişim ise tin, <laughs> tin. <laughs> İşte böyle çocuklar. Dilim döndüğünce kendimi tanıtmaya çalıştım. Beni israf etmeden kararınca tüketin. Evvela güzelce besmele çekin. Sonra da çok çiğneyerek, tefekkür ederek ve şükrederek yiyin ki sizlere şifa olabileyim.
Ben sözlerime son verirken sizler de mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i açıp Rabbimizin helal gıdalarla ilgili ayetlerini araştırabilir, adıma inen sureyi ezberleyip namazlarınızda okuyabilirsiniz. Söylediklerimi dinlediğinize göre şimdi beni afiyetle yiyebilirsiniz. <laughs> Çok tatlı olduğumu da bana dayanamayacağınızı da biliyorum. Fakat siz yine de kendinizi frenlemeyi bilin. <laughs> Yoksa maazallah enerji patlaması yaşar. Hop hop hoplar, zıp zıp zıplar, havalara uçarsınız. <laughs> Siz en iyisi böyle durumlarda bana haber yollayın. Birlikte hoplayıp zıplayalım. <laughs>